Preview. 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 Preview.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sunumumuzda grup arkadaşlarım Aleyna, Onur, Bora, Eren ve ben Doğa beyin bilgisayar etkileşimini anlatacağız. Sunumumuzda beyin bilgisayar arayüzlerini ve beyin bilgisayar arayüzlerine kimlerin ihtiyaç duyacağını, beyin bilgisayar arayüzü çeşitlerinin ve tiplerinin neler olduğunu, bu sistemin temel bileşenlerini ve ne işe yaradığını, geçmişten günümüze bazı gelişmelerini, sistemin mevcut durum ve yakın geleceğini, son olarak ise bu sorunlarını sizlerle paylaşacağız. Beyin bilgisayar arayüzleri. Beyin makine arayüzü olarak da bilinen beyin bilgisayar arayüzü, yani B C I sistemleri, beynin motor fonksiyonlarından bağımsız olarak beyin mesajlarını harici bir cihaza iletmek için doğrudan bir iletişim yöntemi sağlıyor. Bu arayüzler genellikle bilişsel ve duyusal motor fonksiyonlarını desteklemeye, güçlendirmeye veya onarmaya yönelik olarak kullanılabiliyor. Kullanıcılar beyin aktivitelerini değiştirip dönüştürerek bilgisayar ve makineleri kontrol etmelerini sağlayacak beyin dalgalarını üretebiliyorlar.
Kimin beyin bilgisayar arayüzüne ihtiyaç duyduğuna gelirsek, beyin motor bölümü hasar görmüş ancak bilişsel özelliğini kaybetmemiş insanlar, kaslarını iyi hareket ettiremeyenler, kilit sendromu, M S, A L S ve omurilik yaralanması olan insanlar, yaşlanmaya bağlı olarak hasta bölgesi artan kişiler, çarpma ve travma sonrası hayatta kalan kişiler olmak üzere.
Beyin bilgisayar arayüzü çeşitleri. Bağımlı ve bağımsız olmak üzere iki çeşit B C I vardır. Bu ayrım beynin çıktı yollarına olan bağımlılık ile ilgilidir. B C I sistemi beynin normal çıktı kanallarını kullanıyor ise bağımlı, sadece kullanın, kullanıcının eğilimlerine ihtiyaç duyuyorsa bağımsız B C I olarak adlandırılır. Resimlerde çeşitlerini görüyoruz.
Burada da beyin bilgisayar arayüzü tiplerine bakacağız. Ee, invaziv tekniklerde veri toplamak için özel cihazlar kullanılmalıdır. Bu cihazlar kritik bir ameliyatla doğrudan insan beynine yerleştirilir. Yarı invaziv tekniklerde ise cihazlar insan beyninin kafatasına yerleştirilir.
E, Non-invazivlerden bahsedecek olursak da e, beyne temas gerektirmeyen arayüzlerdir. Sensör ve uyarıcılar sayesinde sinyallerin ulaşımı sağlanır.
Beyin bilgisayar arayüzü temel bileşenleri genel olarak beş altı sistemden oluşur. Bunlar işletim protokolü, sinyal toplama, sinyal işlemenin özellik çıkarma yöntemi ve sinyal işlemenin dönüştürme algoritması ve en son olarak da çıktı cihazı diyebiliriz. Sinyal toplama sisteminde ise E E G, E C O G ve tek nöron yöntemleri bulunmaktadır. Sinyal işleme sistemi ise özellik çıkartma işlemine sahiptir ve bu işlem sinyal mevcut mu gibi kontroller yaparak aldığı sinyali komuta dönüştüren bir sistemdir. Cihaz çıktısı sistemi ise basit, orta seviye, yüksek seviye olarak üç işlemle ayrılmaktadır. Ve bu üç işleme örnek vermek gerekirse imleç kontrolü, tekerlekli sandalye kontrolü ve robotik uzuv kontrolü denilebilir.
Beyin bilgisayar arayüzü ne işe yarar? Beyin bilgisayar arayüz sistemleri, e, insan beyniyle dış dünya arasındaki tipik bilgi sağlama yöntemlerine duyulan ihtiyacı ortadan kaldıran bir iletişim köprüsü kurar. İnsan beyinlerinden mesaj göndermeyi ve sessiz düşüncelerin kodunu çözmeyi başarırlar. Böylece engelli kişilerin yazım uygulamalarında, anlamsal kategorizasyonlarda veya sessiz konuşma iletişiminde olduğu gibi çeşitli yöntemlerle görüş ve fikirlerini söylemelerine ve yazmalarına yardımcı olabilirler. B C I'ler ayrıca makinelerin zihin kontrolüyle insana kolaylık ve rahatlık getiren eller serbest uygulamalarını da kolaylaştırabilir. B C I sadece bir dizi komutun gerçekleştirebilmesi için beyin sinyallerinin dahil edilmesini gerektirir ve bunda kas müdahalesine gerek yoktur.
Geçmişten günümüze bazı gelişmeler. İlk insan E E G'si Hans Berger bin dokuz yüz yirmi dokuzda yapıyor. Ee, iki bin beşte Michael Nagel kaybettiği hareket kabiliyetini beyin gücüyle yönetmeyi başaran ilk insan olmuştur. Beynine bağlanan elektrotlar sayesinde robot kolunu düşünceyle, düşünce gücüyle oynatabilmiştir. Yalnızca düşünerek bir şeyleri kaldırabiliyor, bilgisayarların imlecini sürükleyebiliyor, e-maillerine bakabiliyordu.
iki bin on altıda felç hastası Nathan Copeland, beynin duygusal bölgesini uyaran B C I sayesinde zihnin kontrollü bir robotik kodla dokunma hissini yaşamıştır. iki bin on dokuzda Neuralink şirketi beyne esnek iplik benzeri binlerce elektrot yerleştirmek için özel olarak üretilmiş bir cerrahi robot kullanmayı içeren gelişmiş B C I teknolojisi planlarını açıklamıştır.
Mevcut durum ve yakın gelecek. B C I sisteminin insanlar üzerinde kullanılması hayali, beyin sinyallerinin kaynaklarının daha iyi anlaşılması, bu sinyalleri kaydetmek için yeni teknolojilerin geliştirilmesi ve veri toplama, işleme tekniklerindeki ilerlemeyle birlikte gerçeğe dönüştü. Yapay zeka ve makine öğrenmesi algoritmaları ile beyinden gelen sinyallerin daha hızlı ve kolay bir şekilde işlenmesinin de önü açıldı. Tüm bu gelişmeler B C I alanındaki araştırma sayısının ve yapılan yatırımların artmasına yol açtı.
Buna bir örnek verecek olursak, Silikon Vadisi'nde de çok sayıda şirket B C I'lerle ilgili araştırma geliştirme faaliyetinde bulunuyor. DARPA, B C I araştırmalarını hızlandırmak için önümüzdeki dört yıl boyunca on farklı kategoride B C I araştırmalarını destekleyeceğini açıkladı. Desteklenecek alanlar arasında insan vücudunun iyileşmesini destekleyecek cihazlar, sinyal çözünürlüğü ve veri transferi teknolojileri, duygu algılanması için kablosuz arayüzler sayılabilir.
Sorunlar: Beyin sinyallerinin algılanma doğruluğunda hatalar olabiliyor. Bu sebeple C N N tabanlı bir derin öğrenme tekniği sinyal sınıflandırması için kullanılabilir. Ama B C I araştırmalarındaki en büyük sorunlardan biri beyin sinyallerinin durağan olmamasıdır. Bu sorun bir sınıflandırıcının sinyallerde okunabilir kalıplar bulmasını zorlaştırarak kötü sınıflandırma performanslarına neden olur.
Etik kaygılar ise beş başlıkta incelenir. Bunlar sorumluluk, yasa, evrim, haksız avantajlar ve güvenilirliktir. Bu kaygıları yaşamamak için kendimizi etik açıdan hazırlamak zorundayız. Hem dağıtıcı ve hem de yöntemsel adaletin geleceğini detaylı bir tartışma yapılarak berraklaştırılması, güçlendirilmiş uyanıklıkla idrak, liyakat ve ehliyet bunun için gerekli niteliklerin örnekleridir.
Telefonunuz, bilgisayarınız ve tüm uygulamalarınız şeklinde kendinize ait bir makine uzantısına sahipsiniz. Şu ana kadar Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın otuz yıl önce sahip olduğundan daha fazla güce ve yeteneğe sahipsiniz. Elon Musk. Şimdi ise sırada beyin bilgisayar arayüzü ve çalışma prensipleri hakkında kısa bir videomuz olacaktır. İyi seyirler dileriz.
Beyin bilgisayar arayüzleri veya B C I'ler günümüzde girdi veya çıktı cihazları olarak ayrılmaktadır. Girdi arayüzleri elektriksel beyin dalgası sinyallerini alan sensörlerden oluşur ve bize çeşitli özellikler sağlayarak bunları işlemci veya donanımlar sayesinde kullanışlı ve işe yarar komutlara dönüştürebilmemizi sağlar. Diğer tarafta ise çıktı cihazımız dijital bilgiyi elektriksel sinyale dönüştürerek uyarıcı donanımlar sayesinde veya elektrot dizileri şeklinde beyine yollar. B B A'ları iki arayüz yaklaşımlarından birini kullanarak oluşturabiliriz. Birincisi non-invazivdir ki bu yaklaşımda çeşitli yollarla kullanılabilir. Elektroensefalografi veya E E G yolu kafatasımızın dışına yerleştirilen sensörlerle beyin dalgası sinyallerini elde etmemizi sağlar. Alternatif olarak transkraniyal manyetik uyarım aleti kullanarak beyine elektriksel sinyaller yollamamızı sağlar. Diğer bir B B, B C I yaklaşımı ise, e, invaziv arayüzlerdir, yani istilacı arayüzler. Sensörleri veya uyarıcıları beynin içine yerleştirmemiz gerektiğinden ameliyat işlemi şarttır. Çıktı teknolojileri uzun zamandır gelişmektedir. İlk olarak E C O G'dan bahsedelim. Kafatasının yüzeyine bir ele-, elektrot şeridi veya ızgarası yerleştirilmesidir. Alternatif olarak intrakortikal mikroelektrotlar beynin birkaç milimetre içine yerleştirilerek sensör veya uyarıcı görevi görür.
Günümüzde bariz nedenlerden dolayı çoğu B C I araştırması non-invazivdir ve bu araştırmalar ışığında ilginç sonuçlar elde edilmiştir. Belki de bunlardan en önemlisi E E G'dir. Beynimiz çok düşük şiddette sürekli elektrik akımı üretir ve beyin dalgalarını düzenli bir şekilde yayar. E E G de bu dalgaların bilgisayar ortamına aktarılmasını sağlar. Araştırmacıların birçoğu P üç yüz olarak adlandırılan şeyi elde etmek için E E G'yi kullanmışlardır. Bir bilgisayara komutlar bu arayüz sayesinde titizlikle gönderilir. Fakat yavaş olması tek sorunudur. Bir testte bilgisayar oyunu yüklü olan bir monitör ekranını izlerken bir E E G başlığı takılı beyin bulunmaktaydı. Fakat ateş düğmesi yarım mil uzaktaki T M S bobini takılı diğer beynin üzerindeydi. E E G başlığını takan beynin ateş düğmesine basması için düşünmesi yeterliydi ve ateş düğmesine basıldıktan sonra beyin dalga sinyalleri elde edildi. E E G üzerinde işlendi. Daha sonra internet aracılığıyla T M S cihazına depolandı. Ardından bu cihaz takılı olduğu beyne bir elektrik dalgası göndererek görsel uyarıcıları tetikledi ve ateş düğmesine inanılmaz bir sürede basmasına neden oldu. Roketleri vurmak için gereken doğruluk tamamlanmıştı. Bu çok güçlü sensörlerle bir beyinden diğerine düşünceleri aktarabilmemiz sağlanır. Bunun yanı sıra B C I araştırmacılarının yüzde doksanı beynimizdeki daha karmaşık düşünceleri iletmek için B C I'yi kullanmayı düşünüyor.
Ekranda görmüş olduğunuz bu cihazlar ölçeklenebilir ve bağlamsal insan beyni araştırmaları için geliştirilmiş, ayrıca gelişmiş beyin-bilgisayar arayüzü uygulamaları için tasarlanmıştır. Hızlı ve kullanımı kolay bir tasarıma sahip, profesyonel bir seviyede olan bu cihazlar, beyin verilerine erişim sağlar. Fakat aslında kaslardan gelen sinyalleri kaydetmektedirler.
Beynin elektriksel aktivitesinin keşfedilmesinden yaklaşık yüz yıl sonra ilk beyin-bilgisayar arayüzü araştırmaları bin dokuz yüz yetmiş üç ile bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında sunulmuştur. Günümüzde çok çeşitli beyin-bilgisayar arayüzü uygulamaları bulunmaktadır. Bu uygulamalar kelime işleyiciler, uyarlanmış web tarayıcılar, tekerlekli sandalyeler, nöroprotezlerin kullanımı ve oyunlar olarak sayılabilmektedir. SpaceX'in yeniden kullanılan roketleri ve Mars projesi, Tesla'nın otomotiv devrimi yaratan elektrikli ve otonom sürüş sistemleri ve şimdi de insan beynini bilgisayara bağlayan Neuralink, Elon Musk'ın kurucusu olduğu bir şirkettir. Her ne kadar insan beynini bilgisayara bağlamak üzere yıllardır çalışmalar yapılsa da Neuralink tüm bu birikimi somutlaştıran ve ticari forma getiren ilk şirket olmuştur. Bir başka deyişle Neuralink'in geliştirdiği teknoloji sayesinde beyin bilgisayar arayüzleri tıpkı akıllı telefonlar gibi yaygın teknoloji arasına girebilecektir. Bir işitme cihazına benzer bir forma sahip olan söz konusu bu cihaz, geleceğin teknolojilerine yön vereceği düşünülmektedir.
Elon Musk'ın açıklamalarına göre Neuralink ameliyat robotu kafa derisinin küçük bir bölümünü kaldırıp cihaz elektronlarını beyne implant yapıyor. Cihazı kafatasına entegre ediyor ve kafa derisini tekrar yerine dikiyor. Üstelik tüm bu operasyonlar herhangi bir anestezi uygulamadan dakikalar içerisinde gerçekleşiyor. Bir başka örnek olarak da Neuralink cihazları herhangi bir nedenle fiziksel engele sahip olan insanlar için üretilecek. Bu sayede cihaz kullanım, kullanan bireyler bilgisayarlara bağlanan herhangi bir akıllı protezi kablosuz olarak düşüncesiyle kontrol edebilecekler. Bir akıllı telefon ya da bilgisayar kontrolünden öteye geçecek olan bu yaklaşım ile engelli bireylerin daha rahat bir yaşam kavuşmaları sağlanabilecek. Peki Neuralink beyin bilgisayar arayüz cihazı ne zaman piyasaya sürülecek? Şu an için bu konuda net bir tarih vermek zor. Zira klinik testlerin tamamlanması beklenmedik bir takvim gerektirebilir. Bu nedenle Elon Musk ve ekibi temkinli yaklaşarak sadece tarih öngörüsü paylaşmışlardır. Neuralink cihazları herhangi bir nedenle fiziksel engele sahip olan insanlar için üretilecek. Bu sayede cihazı kullanan bireyler bilgisayarlara bağlanan herhangi bir akıllı protezi kablosuz olarak düşünceleriyle kontrol edebilecekler. Bir akıllı telefon ya da bilgisayar kontrolünden öteye geçecek olan bu yaklaşım ile engelli bireylerin daha rahat bir yaşama kavuşmaları sağlanabilir.
Videomuzun bu kısmında ise beyin bilgisayar arayüzü konusu hakkında yapılan araştırma ve anket sonuçlarını sizlerle paylaşarak yorumlayacağız. Bu araştırma halkın beyin bilgisayar arayüzü hakkında bilgi düzeylerini içermekle birlikte etik konular hakkında ise kabul düzeylerini incelemektedir. Araştırmaya beş yüz kişi katılmıştır. Katılan kişilerin yaşlarının demografik verileri ve bu konular hakkında bilgi ve kullanım düzeyleri ele alınmıştır. Araştırma soruları ise halk hasta bakımında, yani fiziksel engelli bireylerin hafıza işlemlerinde kullanılması için beyin bilgisayar arayüzü hakkında ne kadar şey biliyor? Halk beyin bilgisayar arayüzünün kullanımıyla ilgili etik konular hakkında ne kadar şey biliyor? Etik konulara göre tartışıldığında beyin bilgisayar arayüzünün kullanımıyla ilgili halkın kabul düzeyi nedir diyebiliriz. Araştırma sonucundaki veriler çerçevesinde ise oluşturulan ilk ankete göre otuz bir otuz beş ve otuz altı kırk yaş aralığındaki kişilerin beyin bilgisayar arayüzü kullanımı hakkında bilgi düzeylerinin yüzdesel olarak diğer yaş gruplarına oranla daha yüksek ve iyi kaldığını söyleyebiliriz. İkinci ankete göre ise otuz bir otuz beş ve otuz altı kırk yaş gruplarının beyin bilgisayar arayüzünün kullanımlarıyla ilgili etik kaygılar hakkında yüzdesel olarak diğer yaş gruplarına oranla daha yüksek ve daha iyi bilgi sahibi olduklarını belirtebiliriz. Üçüncü ve son anketimizde ise on sekiz yirmi beş ve yirmi altı otuz yaş gruplarının etik sorunlara rağmen beyin bilgisayar arayüzü kullanımını kabul ettiklerini gözlemlerken otuz bir otuz beş ve otuz altı kırk yaş gruplarının etik kaygılar nedeniyle beyin bilgisayar arayüzü kullanımına yüzdesel olarak daha az istekli olduklarını söyleyebiliriz.